Serenay Sarıkaya sen kabahatlisin. Mert Demir, Serenay'ın sevgilisi, şarkıcı kardeş. Şarkılarını beğeniyorum eyvallah ama sen kabahatlisin. Muhabir arkadaşlar dün gece İstanbul'da bir mekanda sizleri bekliyorlar görüntülemek için kapının önünde. Ancak bazı korumalar geliyorlar ve muhabirleri çok kötü şekilde dövüyorlar, darp ediyorlar, arabalarına vuruyorlar, kırıyorlar. Sizler de çıkıp da ne oluyor beyler? Onlar gazeteci işlerini yapıyorlar, gecenin bu saatinde bizim için buradalar demiyorsunuz. Bir gün sonra bugün bize basına mail yolluyorsunuz. Haberimiz yoktu, pardon çok üzüldük filan diye. Serenay Sarıkaya, Mert Demir özür dileyin kardeşler. Özür dileyin gazetecilerden, görevini yapan gazetecilerden. Kim oluyor onlar ya? Onlar nasıl gazeteciye saldırır ya? Kim o herifler ya? O cesareti sizden almasalar. Sizler gazetecileri yaklaştırmayın. Arabayı hızlı sürün. Mekanın önünde beklemesinler. Her seferinde gazetecileri tukaka göstermeseniz etrafınızdaki korumalara bu olaylar meydana gelmez. Özür dileyin Serenay Sarıkaya ve Mert Demir gazetecilerden.